Evet.
Selamünaleyküm.
Kanka bir şey
Oğlum harbi
Aleykümselam.
söyleyeceğim.
popülerliğe ne yapıyorsunuz siz?
Popülerliği nasıl kastın?
Şarkı söyleyerek.
Kanka kasmıyorlar. Ben anladım zaten. Şey bot basıyorlar.
Bak ben istemedim şu an popülerlik.
Tam istemedin de.
Yok.
Hayır hayır. Yanlış anlama. Abi bu kadar popülerliği nasıl kasıyorsun?
Şarkı söyleyerek vallahi bak.
Bot bot.
Vallahi mı?
Şarkı mı söyleyerek?
Allah aşkına iste bir şarkı.
Arap.
Yine bir dakika.
Benden uzak ol Çal. Ceren bunu isteyecek çünkü.
Evet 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 evet.
En dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda.
Oğlum bu geçen karşılaştığımız çocuk değil mi?
Damarlarımda
Bu ses gerçek.
Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara.
ay karışıyor duman.
Çok gönderdim.
Kafada sorunlar yine bir ton.
Aa gönderemiyormuş.
Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.
Benden uzak ol.
Abi şarkı söylemenin hiçbir erkek karizma olmaması gibi
Bu şarkı zaten mı
Vay.
bir şey yok.
çıkıyor?
Böyle kastım vallahi popüler.
Bak ben konuşurken konuşma Ceren.
Konuş bakayım. Şey, bu şarkı, bu ses senden mi çıkıyor?
Benden çıkıyor.
Herkesin sesi aynı. Şu an onu fark ettim.
Nereye çık?
Benden de çıkıyor biliyor musun?
Ama kanka senin sesin de bile güzel.
Alır ben de sana tavuk atayım.
Ama
Eyvallah.
Ağzına sağlık.
amına kim gelse aynı ses tonu. Hiç değişmiyor yani. Farkında mısın Ceren?
Farklı bir şarkı söyleyeyim. İste farklı bir şarkı, farklı bir ses tonuyla söyleyeyim.
Yok, hayır, hayır. Ben bir şey bir saniye ben bir şey kastediyorum.
Bak Gökhan Özen taklidi yapayım.
Bir saniye. Biz
Barbar'ı söyle.
Bak Gökhan Özen taklidi yapayım mı?
Yap.
Hayır Barbar'ı söyle. Tanımıyorum ben onu.
Ya nasıl tanımıyor ya? Bak söyledim mi diyeceksin ki ha bu o muydu?
Benim o. Hayır ben tanımıyorum.
Bak dinle bir.
Bana Barbar'ı söyle.
Tamam bana bir şans ver.
Tamam.
Siz tanıyorsunuz bu arada Gökhan Özen'i diğer arkadaşlar.
Evet.
ya adını söyle. Bir daha.
Gökhan Özen. Sesinden tanırsın.
Gökhan. Güzel.
Gökhan Özen.
Duman gözlüm yaktın beni, duman ettin, acımadın, ziyan ettin duman gözlüm.
La budala.
Benim için yaşamaktın, yaşamayı haram ettin.
Burak.
Efendim.
Ya bunlar ne ki ya? Ben Zeki Müren sesi çıkarıyorum amına.
Vallahi yap bakayım.
Bülent Ersoy sesi çıkıyor benden. Yok.
Yap.
Şu an yapamaz.
Hayatta yapmam.
Şu an yapamaz.
Hayatta yapmam.
Hep ya.
Hayatta yapamam.
Yapsana.
Yapmıyorum.
Niye?
Yapmıyorum çünkü canım öyle istiyor.
Utanır.
Yo utanmaktan değil canım öyle istiyor.
Oho. Ya.
E yap o zaman Ece.
Söyle hadi.
Ne? İstemiyorum. İstemiyorum
Yap
Ya bırak
kardeşim.
o zaman Ece.
ya. Ne bırak ya.
İstemiyorum.
Yalan dolan hikaye böyle. Yap hadi.
Ecem hadi yapsana be.
Yapmayacağım
Ya.
Yap.
beyefendi.
Hadi.
Yap lan hadi. Yap lan.
Hadi yap lan hadi.
İstekler üzerine hadi.
Yok insanların yanında yapmaz
Bir şey söyleyeyim mi? Gaza gelmiyorum, yapmayacağım.
Ya mamele be bırak.
Ecem.
Bir şey soracağım. Yaşın kaç?
25.
Kaç? 5 mi?
25.
5 dedi.
25. 2 5.
25. Sence bu tarz sesler çıkarmak için yaşın müsait mi?
Çok haklısın. Özür dilerim o yüzden.
Yani rica ederim, ne demek.
Zeynep sen çok sinirlisin ha.
Ben değilim o
Zeynep.
Sen değilsin zaten.
Ece.
Ecem'e dedim ben.
<laughs>
Ecem sen de bizi böyle mi yapıyor mu? Metin, hı, Allah, Metin abi. Hı, hı. Bir de bu var.
Ne alaka?
Metin!
Ben masum, minnak bir kızım.
Metin! Allah! Metin abi! Ha hayt be Metin!
Ne?
Bu da şey Ekürüs.
Ecem ya.
Fazla enerji.
Crazy Balls.
Milambo.
Ne?
Dur bir dakika susun, bir daha bir uzak ol söylesene dur. Lütfen hadi başla.
En dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. La kafada sorunlar yine bir ton.
Ece gitti.
Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Allah aşkına benden uzak ol.
Ağzına sağlık kanka.
Eyvallah kardeşim.
Ay gerçekten huzur doluyum şu anda. Neyse. Barbar'ı söyle bakayım.
Huzurum kalmadı. Fani dünya.
Barbar söyle, barbar barbar.
Barbar kim ya? Barbar kim ya? Barbar ne ya? Barbar çok merak.
Kaan Boşnak.
Barbar. Kaan Boşnak Barbar.
Kaan Boşnak. Bebeğim gel bana sarıl şarkı.
Gel güzelim bana gel sen. Doğruyu yanlışı ben buldum.
Ay, olmadı şu anda.
Geri zekalı. Dönebilirim ne ya? En dibine vuran Burak. Valla vura vura bir hal oldum ya. Selam arkadaşlar.
Aleykümselam arkadaşlar.
Kardeşim ben izninle bir şarkı söyleyeyim mi be?
Burada kız. Söyle be.
<clears throat> Sıkıntı olmazsa senin için.
Söyle kanka. Ama tamam.
Söylüyorum o zaman. İzni aldım bak. <clears throat>
Ne söylüyorsun?
Hırkayı söyleyeyim Onurcan'dan.
Söyle kanka.
Sen dağıttın bak, ben topluyorum beni. Madem anlat biraz, yolunda mı her şey senin gibi benim değil. Olmuyor o söylediğin, hoşça kal demek kolay. Güle güle giden için. Başımda bir bela, bu aralar ne dinlesem, ne çalınsa aklıma, hepsinde mevzu sen. Dillerinden hiç düşmedin bu şarkılar. Seni tanır gibiler, seni tanır gibiler. Ansızın bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda ettim bütün sokaklarına. Onunla geçinemedim, kokunla baş edemedim. Hırkan ömrüme asılı hala.
Kanka ne yaptın sen be?
Kardeşim içimden geldi valla, inşallah beğenmişsindir.
Bak, abi söyleyeyim mi?
Helal olsun kardeş.
Aşırı söyledim biliyor musun? Bak. Kanka ya.
Oflu yengenin ismi ne çabuk?
Mükemmel.
Senin ismin ne?
Neresi kanka?
İzmir kardeşim ben.
Ya İzmir işte amına koyayım. Ya İzmir'de olmak var işte.
Başka söyleyeyim istiyorsan.
Kanka Aytenli'yi biliyor musun çalma? Allah çarpsın çalıyor lan.
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Burak. Kanka.
Efendim kardeşim.
Ağzına sağlık gerçekten. Kaç yaşındasın?
Eyvallah Cansın. 25 siz? <clears throat>
Kanka ben şey pardon abi diyeyim artık sana <laughs> yaşını verdikten sonra 19 yaşındayım ben.
Adamsın kardeşim. Cansın. Beğendin mi hakikaten Kuzey?
Kusura bakma kanka dediğim gibi başta.
Ceren mi? Kim konuşuyor?
Kanka şey ya benim bu kuzenimin hesabı Ceren.
Ha. İsmin ne? Öyle sesleneyim sana.
Ha, oradan girdim. Emre Emre kanka.
Emre. Emre Cansın kardeşim ya. Cansın vallahi.
Kanka şey abi senden bir şey isteyebilir miyim peki?
Buyur.
Ben sana numaramı versem bu Ayten'in şarkısını bana söyle WhatsApp'tan atsana be.
Olmaz o. Şu an olmaz. Ekle beni. Sen beni ekle.
Instagram'dan falan atsan.
Instagram'dan ekle beni. Burkartal buradakiyle aynı.
Aynı mı kullanıcı adı falan?
Aynı. Buradaki kullanıcı adıyla aynı.
Bir dakika. Burkartal.
Aynen.
Profilinde ne var?
Böyle buradakiyle aynı olması lazım o da. Ya da farklı da olabilir. Dur bakayım neydi benim fotoğrafım. Buradakiyle aynı herhalde ya. Yok. Aynen. Buradakinin renkli hali.
Aynı mı? Küçük harflerle,
Hı hı.
küçük harflerle yazıyoruz değil mi? Bir şey falan yok.
Aynen.
Tamam ben ekleyeceğim seni. Emre Tin olarak yapacağım.
Tamam kardeşim benim. Çok sağ ol. İyi ki varsın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah abi sen de be. Vallahi. Eyvallah abi sen de.